Technopat'tan herkese merhaba, ben Emin Çıtak. Bugün Samsung Galaxy M otuz bir inceliyoruz. Yenilenen Samsung Galaxy A elli bir ve A yetmiş birin ardından kamera performansında önceki modellere göre belli sıçramalar görmüştük. Ben benzer bir performansı yüksek pil kapasitesiyle beraber M otuz bir modelinde de görmeyi bekliyordum. Bu yüzden bu telefon dikkatimi çekti ve sizler için incelemeye karar verdik. Samsung Galaxy M otuz bir Super AMOLED ekranı ve geniş bataryasıyla da dikkat çeken bir telefon ama biz öncelikle kamera performansıyla incelememize başlıyoruz. Samsung Galaxy M otuz bir altmış dört megapiksel çözünürlüğe sahip bir ana geniş açılı kamera kullanıyor. Daha önce piyasaya sürülen M otuz ve M otuz S modellerine göre en büyük farkın yaşandığı yerde işte bu ana geniş açılı kamera. Bu ana kamera pixel binning teknolojisini kullanıyor ve sizin otomatik modda çektiğiniz fotoğraflar on altı megapiksel olarak kaydediliyor. Ana kameranın gün ışığında performans son derece iyi ve zengin bir H D R elde edebiliyorsunuz. Eğer burada sahne algılamayı açarsanız da M otuz birin ana kamerası fotoğraf üzerinde işlem yapabiliyor ve renkleri kendince düzenleyebiliyor yapay zekayı kullanarak. Burada şöyle de bir seçeneğiniz var. Samsung telefonlarda bulunan bu sahne algılamayı kapatarak daha doğal görünen sonuçlar elde edebilirsiniz. Burada seçim ve zevk tamamen size ait. Çözünürlüklü fotoğraflar çekmek istiyorum derseniz de kamera modları içerisinden dörde üç H moduna geçerek altmış dört megapiksel çözünürlüğünde fotoğraflar elde edebilirsiniz. Ama bu kez pikseller bir araya gelmediği için H D R desteğini de kaybetmiş oluyorsunuz. Benden söylemesi, ben genellikle bu yüksek çözünürlüklü fotoğraf modlarını değil, yapay zekanın kullanıldığı ve piksel birleştirme teknolojilerinin kullanıldığı on iki on altı megapiksel modları öneriyorum fotoğraf çekerken. Diğer çekim kameramızsa sekiz megapiksel çözünürlüğe sahip olan ultra geniş açılı kamera. Özellikle gün ışığında güzel sonuçlar aldığınız bu kamera manzara fotoğrafı çekmek isteyenler veya bulunduğu yerde kadrajı çok daha geniş görmek isteyenler için güzel bir seçenek. Son çekim kameramızsa üç santimetreden detaylı fotoğraflar çekmemizi sağlayan beş megapiksellik makro kamera. Ama makro kamerayı kullanırken çok dikkatli olmanız gerekiyor. Çünkü elinizin titremesi çektiğiniz görüntünün bulanık çıkmasına neden olabilir. Bunu neden söylüyorum? Çünkü biz telefonlardaki makro kameraları kullanarak genellikle çiçek fotoğrafları veya çok yakından obje fotoğrafları çekmeyi seviyoruz. Bu fotoğrafları çekerken elimiz titrediğinde kadraj alanı da zaten sınırlı olduğu için fotoğrafın tamamen bulanık çıkmasına neden olabilirsiniz. Bu yüzden bu fotoğrafları çekerken dikkatli olmanızı öneririm. Telefonun ana kamerasının f bir nokta sekiz diyaframlı olmasının güzel bir yanı var. O da nedir? Tabii ki gece fotoğrafları. Samsung geçtiğimiz yıl piyasaya sürdüğü orta segment cihazlarda Genel olarak yapay zekanın agresif davranması sebebiyle bazen fotoğrafların yapısını bozabiliyordu. Yine A elli bir ve A yetmiş bir örneklerini vereceğim. Bu incelemeleri izlerseniz de göreceksiniz. Geçtiğimiz yıla oranla yapay zekanın müdahaleleri çok daha doğal hale geldi ve bu telefonlar çok daha iyi fotoğraf çekebilir hale geldi. Aynı durum altmış dört megapiksellik M otuz birin ana geniş açılı kamerası için de geçerli. Galaxy M otuz birin düşük ışık performansını segmentine göre ben oldukça başarılı buldum. Burada dikkat etmeniz gereken ama önemli bir nokta var. Ana kamera üzerinde bir optik imaj sabitleyici bulunmuyor. Bu yüzden kadraj alanından birazcık kısılıyor. Çektiğiniz fotoğraflarda da elinizi çok fazla titretmemeniz gerekiyor. Fotoğrafları çok kısa bir süre içerisinde çekiyor M otuz bir. Yani Samsung'un amiral gemisi telefonları gibi uzun bir süre sahneyi pozlamıyor. Hızlı bir şekilde sonuç almaya odaklanıyor. Böylece çektiğiniz fotoğrafın net çıkması sağlanıyor. Telefonun arka yüzünde bulunan çekim kameralarımız bu şekildeyken ön tarafa geçtiğimizde damla çentiğin içerisinde otuz iki megapiksel çözünürlüğe sahip selfie kamerasını görüyoruz. Bu önemli bir geliştirme çünkü M otuz ve M otuz S serilerine baktığımızda burada on altı megapiksel çözünürlük değerini görüyorduk. Selfie kamerası detayları iyi veren, özellikle gün ışığında portre moduyla, Samsung'daki adıyla canlı odak moduyla kullanmanızı tavsiye edebileceğim güzel bir kamera olmuş. Ama canlı odak modunu çok daha etkili ve çok daha güzel bir şekilde kullanmak istiyorsanız ana kamerayı öneririm. Çünkü telefonun arka tarafında bir de beş megapiksellik derinlik algılayabilen yardımcı kamera bulunuyor. Bu sayede çok iyi canlı odak fotoğraflar çekebiliyor. Video tarafına geçtiğimizde ise artık hem ana geniş açılı kamera hem de ön kamerayla dört K otuz F P S videolar çekebiliyorsunuz. Ama dört K video çekerken elektronik resim sabitleyiciyi çalıştıramadığınızı hatırlatayım. Eğer dengeleme açısından ve sarsıntı açısından çok daha iyi sonuçlar almak istiyorsanız bin seksen p otuz F P S'te video çekmenizi öneririm. dört K modlarında iyi sonuç almak istiyorsanız da tripod kullanmanız iyi bir karar olacaktır. Yerinde bir karar olacaktır. Bunun dışında bin seksen p otuz F P S olarak elde ettiğiniz görüntülerde son derece güzel. Hem yapay zekanın uyguladığı işlemler hem de telefonun kamerası iyi bir iş çıkartıyor. Ben genel olarak Galaxy M otuz birin kamera performansını beğendim. Burada benim en önemli kıstaslarım daha önceden piyasaya sürülmüş olan M otuz ve M otuz S modelleriydi. Bu iki telefona göre hayli iyi geliştirmeler var. Eğer M otuzdan M otuz bire geçerseniz aradaki farkı hissedebiliyor musunuz? Evet, hissedebiliyorsunuz. Performansa geçersek Galaxy M otuz bir kutudan Android on işletim sistemi üzerine kurulu One U I iki sıfır arayüzüyle geliyor. Telefonda Samsung'un hem A serisi hem de M serisi telefonlarda son dönemde sıkça gördüğümüz işlemci platformu olan Exynos doksan altı on bir kullanılıyor. on nanometre bu işlemciyi kullanan son telefon A elli bir olmuştu. Daha doğrusu benim incelediğim son telefon bu olmuştu. A elli birin de performansından memnun kalmıştım. M otuz birde de durum değişti mi? Aslında değişmedi. Gayet iyi sonuçlar almaya devam ediyorsunuz. İşlemcinin Çekirdek yapısını incelediğimizde şöyle bir sonuçla karşılaşıyoruz. Exynos doksan altı on birin dört çekirdeği iki nokta üç gigahertz hızında çalışan Cortex A yetmiş üç performans çekirdeği iken diğer dört çekirdek bir nokta dört gigahertz hızında çalışıyor ve yapısı Cortex A elli üç. İşlemci platformunda bulunan grafik birimi ise Mali G yetmiş iki M P üç. Son olarak donanım tarafına değineceğimiz önemli iki özellik ise RAM ve depolama seçenekleri. Telefonun iki farklı versiyonu bulunuyor. Ülkemizde altı gigabayt RAM ve yüz yirmi sekiz gigabayt dahili depolama alanı kullanan versiyon satılıyor. Bu depolama alanını siz microSD kart yardımıyla yükseltebiliyorsunuz. Samsung Galaxy M otuz birin performansını test edebilmek için birçok farklı sentetik test uyguladık. Bu testler arasında AnTuTu bulunuyor, Geekbench beş bulunuyor, Work iki sıfır performans puanı bulunuyor. Bunlar tabii ki kağıt üzerindeki veriler ve bize sadece telefon hakkında fikir edinmemiz için yardımcı oluyorlar. Bizim gerçek performansı görmemiz gerekiyor. Ben de Galaxy M otuz bir ile uzun bir süre P U B G Mobile oynadım. Oyun seansımız boyunca harcanan bataryadan tutun da F P S sonuçlarına kadar birçok bilgiyi sizler için bir araya getirdik. İsterseniz gelin M otuz birin gerçek performansına yakından bakalım. Şu anda P U B G Mobile'deki otuz dakikalık seansımızın sonuçlarını görüyorsunuz. Neden otuz dakika? Normalde ben on beş dakika yapıyorum bu seansları ama M otuz bir içerisinde altı bin miliamperlik gerçekten devasa bir batarya var ve bu devasa batarya ömrünün oyuna ne kadar etki ettiğini sizlere gösterebilmek istedim. Bu yüzden on beş dakika değil, süreyi iki katına çıkartarak bu testi uyguladım. P U B G Mobile akıcı ayarlar ve yüksek kare hızındayken elli altı F P S gibi gerçekten iyi bir sonuç bize vermeyi başardı. Buradaki diğer güzel sonuçsa F P S kararlılığının yüzde doksan yedi gibi yüksek bir seviyede olması ve burada indeks puanımızın da iki nokta elli sekiz F P S olduğunu görüyoruz. Telefonun performans çizgisini izlediğimizde burada yükleme ekranlarından dolayı tabii ki düşüşler var. Bazı yerlerde evet düşüşler yaşamışız ama bunlar çok fazla etki etmemiş. Bunu da nereden anlıyoruz? Hemen aşağıya geldiğimizde burada F P S değişimleri ve en çok sağlanan kare hızları var. Ortalama F P S değerimiz elli altı idi ve yüzde yedi nokta elli yedilik bir oranda biz ekranda elli altı kareyi görmüşüz. Bunun dışında altmış F P S burada çok daha önemli bir değer. Telefonun ortalama değeri elli altı kare saniye olabilir ama biz altmış F P S'i yüzde yirmi nokta on sekiz oranında görmüşüz. Aslında telefonda oyun oynarken otuz dakika boyunca en çok gördüğümüz kare altmış F P S'miş. İşlemcinin çalışma performansına baktığımızda P U B G Mobile'ın Exynos doksan altı on bire yüzde on sekiz nokta otuz üçlük bir yük bindirdiğini görüyoruz. Burada en yüksek kullanımsa yüzde kırk iki nokta otuz üç ile yaşanmış. Bu gerçekten çok yüksek bir oran ama şunu da söyleyelim. Yükleme ekranlarında uygulamanın işlemciyi kullanım oranı yüzde kırk ikilere, yüzde otuz sekizlere yükselmiş. Ve bir diğer önemli metriğimiz olan batarya testlerine geçiyoruz. Bize verilen ortalama oynama süresi sekiz saat yirmi yedi dakika.
Bu gerçekten M otuz bir ile çok uzun süreler oyun oynayabileceğiniz anlamına geliyor. Telefonun altı bin miliamperlik bataryasından otuz dakika içerisinde P U B G Mobile oynayarak çektiğimiz gücün miliamper bazındaki değeri üç yüz kırk altı nokta otuz bir. Bu gerçekten çok iyi bir değer. Ben on dakikada, on beş dakikada bunun üstünde sonuçlar veren telefonlar biliyorum. Bu hakikaten iyi bir skor ve çok uzun süre M otuz bir ile oyun oynayabileceğiniz anlamına geliyor. Oyun oynamaya başladığımızda bataryanın sıcaklığı yirmi beş santigratmış ve bataryanın seviyesi de yüzde yüzmüş. otuz dakikanın sonuna geldiğimizde ise batarya yüzde beş düşmüş ve batarya sıcaklığı otuz beş dereceye yükselmiş. Bu arada daha yüksek F P S değerlerinde büyük düşüşler yaşıyor mu diye merak edebilirsiniz. Hayır, yaşanmıyor. M otuz bir bu sefer orta ayarlarda ve yüksek ayarlarda kırk F P S'i yine sabit bir şekilde verebiliyor. Sonuç olarak ben Galaxy M otuz birin performansını kendi segmentiyle beraber düşündüğümde gerçekten çok beğendim. Özellikle pil ömrünü çok iyi koruması ve oyun oynarken yüksek F P S'ler gösterebilmesi. Oradaki elli altı F P S'i görüyorsunuz ama hani en çok gösterilen karenin de altmış F P S olduğunu size yine gösterdim. Telefonun bataryasının aşırı ısınmaması otuz dakika içerisinde ve sadece yüzde beşlik bir batarya ömrünü harcaması, bunlar güzel veriler gerçekten. Eğer oyun oynamak istiyorsanız tavsiye edebileceğim telefonlardan biri olmuş M otuz bir. Ve geçelim Galaxy M otuz birin tasarımına. Aslında Galaxy M otuz bir çok tanıdık bir tasarıma sahip. Plastik yekpare kasası, damla çentik kamerası ve parmak izi okuyucusuyla M otuz S'yi hayli andırıyor. Arka yüzde dörtlü kamera sistemi ki bu artık tüm Samsung telefonlarda bir imza haline geldi ve parmak izi okuyucu bulunuyor. Ön tarafa baktığımızda ise otuz iki megapiksellik öz çekim kamerasını, onun üzerine gizlenen hoparlörü ve altı nokta dört inçlik Super AMOLED ekranı görüyoruz. Sağ tarafta ses açma kapama tuşları ve güç tuşu yer alıyor. Sol tarafta ise sim kızağımız bulunuyor. Sim kızağı ile ilgili güzel bir detay vereyim. Galaxy M otuz birde iki farklı simi ve microSD kartı aynı anda kullanabiliyorsunuz. Aslında en az değişimin yaşandığı yerlerden biri telefonun ekranı ama Samsung zaten hem M serisinde hem A serisinde doğal olarak S ve Note serilerinde çok iyi ekranlar üretiyor. Süper AMOLED ekranları, dinamik AMOLED ekranları biz zaten övüyoruz. Burada değişen çok fazla bir şey yok. Full H D Plus çözünürlüğe sahip Süper AMOLED bir panelimiz var ve bu panel gerçekten iyi. Ki zaten Samsung telefonlarında yüksek kaliteli ekran kullanıyor onun segmentine bakmadan. Bataryaya geçtiğimizde ise aslında en uzun konuşmamız gereken şeylerden biri ama oyun testlerini yaparken bataryanın ne kadar etkili olduğunu zaten sizlere gösterdim. sekiz saatin üzerinde bir oyun oynama süresi aldık ama P C Mark üzerinden yaptığımız sentetik batarya testinde de on saati aşarak yine çok iyi bir performans sağlamayı başardı. Bu gerçekten iyi bir batarya. M otuz S'ye göre değişmeyen yönlerinden biri. Daha da yükseltme gereği duymamışlar. Ama zaten neden yükseltsinler? Son derece iyi giden bir bataryası var M otuz birin. Özellikle batarya ömrü açısından iyi bir telefon arıyorsanız zaten sizin için satın almada karar verici noktalardan biri bu altı bin miliamperlik batarya. Galaxy M otuz birin fiyatına geçersek bu telefonun tavsiye edilen satış fiyatı iki bin yedi yüz doksan dokuz Türk Lirası. Sonuç olarak Galaxy M otuz bir beni üç alanda memnun etmeyi başaran bir akıllı telefon oldu. Bunlardan ilki ve en önemlisi batarya ömrü. Bir günü rahatlıkla geçirebildiğiniz, ikinci günü de bazen aşabileceğiniz bir batarya ömrü sunuyor. Bunun dışında oyun performansını da son derece beğendim. Akıcı ayarlarda P U B G'de elli altı F P S gibi yüksek bir değer alabilmemiz önemli. Son olaraksa kameraların önceki M modellerine göre hayli geliştirilmiş olması güzel özellikler. Bunlar telefonu almanızda da tabii ki kilit olan özellikler. Bunlara bakıp karar veriyoruz. M otuz birin veya başka bir telefonun kendimize uygun olup olmadığını da böyle belirliyoruz. Bu videomuzda sizlere Samsung Galaxy M otuz biri anlattım. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.